Merhaba, Instagram'da gördüğümde 3 TL üniversite tercihi rehberliği burası mı acaba? He, burası burası. Hoş geldin paşa. Hoş bulduk hocam. Hocama gerek yok. Abi desen yeter. Sen ne istiyorsun şimdi? Nereyi istiyorsun? Nereyi yazacaksın? Abi bence şöyle. En başa İstanbul'u yazmayı planlıyorum ben. İstanbul'u mu? Yok artık ya. Neden ki? Yani ikramiye falan çıkmış olması lazım İstanbul'da okumak için. Çok para kanka. Ha. Ankara'yı başa alayım o zaman. <laughs> Deniz olmayan yerde üniversite okumayı düşündün, bir de buna inandın. E ne olacak, denizde olmayı versin. İyi kardeşim, senin kararın. Git de gör gününü. Bana ne? Allah Allah. İzmir iyidir ama ya. Tabii ya. İzmir'e hiç gitmediğiniz o kadar belli ki. Herkeste bir İzmir tutkusu ya. İzmir'in nesi var acaba? Köy abicim, köy. Kocaman bir köy. Bakma sen o kadar abartıldığına ya. Antalya? Yanarsın. Erzurum? Donarsın. Eskişehir? Sıkılırsın ya. Abi sen ne olsun istiyorsun ya? Senin meslek ne? Nerede okudun sen? He? Hangi üniversiteden mezun oldun? <laughs> Ne üniversitesi oğlum? Mezuna kaldım ben. Mezuna mı kaldın? Kaç yaşındasın sen? Kaçıncı mezunun bu? 12. Ama bu sene olacak biliyor musun? Çünkü inanmak başarmanın yarısıdır.